Baby, I need you in my life, in my life. Please, baby, don't go switching sides, switching sides. I swear this is where you reside.
Düştü. Nereye düştüklerini göremiyorum. Bir de o bizim tarafı, onu gördüm sadece.
Birisi tam yanımda. Fresh Market'e geçiyor sanırım. Aa, benim solumdaki ev var.
Yaklaştım sana, nerede? Düştü bir.
Çok güzel.
Nerede diğeri?
Diğerini bilmiyorum.
Öldürmedim bilerek.
Hı hı. Abi üç x vardı benim silahımda. Holo var sanıyorum abi.
Ayak sesi.
Sağda. Solda.
İkisi de öldü.
Tamam.
Okey.
Ben karşıya bakıyorum.
Okey.
Ha, gördüm. Rushlayıp düştüğümüz ev. İki kişi.
Okey.
İçeri girdi ikisi de.
Okey.
Hadi üst kata çıkın. Çıktı.
Yaklaşıyorum ben.
Güzel yedi. Ee, bir knock. Rush. Bomban var mı? Bombam yok benim.
Var var.
Tekne geliyor.
Öldü.
Allah kahretsin.
Bir nok.
İndiler.
Birini düşürdüm.
Diğeri kayalıklara geçti.
Abi vektörle hiçbir şey araçlara sprey atılmıyor.
Öldü diğeri de.
<laughs> Onda zaten canı az. Okey, sen o ikisini tut o zaman.
Okey.
Bu ikisi de bende.
Bunlarda bir şey yokmuş kanka.
Benim sorunum değil.
Anlamadım.
Benim sorunum değil.
Benim sorunum değil. Tamam kankacığım.
<laughs> Benim sorunum mu kanka, onu söyle.
Tamam.
<laughs> Ha.
Çift M dört geç. Tamam.
<laughs> Kanka. Bunlarda hiçbir şey yok. Buna emin olabilirsin yani.
Tamam, sıkıntı yok kanka, olmasın, boşver, daha iyi. Vay be.
üç x var. İstersen üç x'i.
X'i ben attım zaten oraya.
Nereye? Bulutun buraya mı?
Araç sesi vardı sanki.
Abi vektörle hiçbir şekilde duyuyorum.
Araç sesi.
Tepe. Tepeden gidiyorlar. Ne yapalım, gidelim mi biz de?
Ee, birazcık daha lootlayabiliriz sanki.
Bence gidelim. Adamlar köprüden geçiyor.
Sen mi atıyorsun?
Hmm.
Hem de full artı fullüm yani. Kaç kilo var sende?
İki. Sende de iki var.
Sen gelmiyorsun herhalde.
Aynen, ben birazdan geçerim yani.
Hadi sene Vural artık.
Niye? Açalım.
Oğlum alan daraldı. Diğer alan da uzak.
Daha karpuz keseceğiz.
Tekneyle gidecektik aslında var ya.
Değil mi? Bence de.
O, onu alıp gelsene lan Vural.
Neyi?
O tekneyi.
Hangi tekne?
Küçük mini tekne var ya.
Oha. Ciddi misin şu an?
Hmm.
Manyak mısın oğlum sen? Araba bakıyorum ben burada.
Ne olur benim üzerime düşmesin. Alayım mı sen arabayla?
Yok gerek yok. Ben alana geldim bile.
Okey. Selamünaleyküm. Allah. Kit ver bana. <laughs> Kendi kendime ezdim, ne oldu?
Ne oldu?
Tam silahımı <laughs> kim yapıyordum. Kendime ezdim.
Kanka kapı çalıyor. Sen mi attın?
Tekerini aldım.
Dur kapı çalıyor, açmam lazım, bekle. Geldim kanka.
Bari alan içinde dursaydım.
Ya ne olacağını bilemediğim için ben onu yediririm sana.
<laughs>
Yalnız ağzıma girdi bomba, biliyor musun?
Yemin et. Kör oldun mu?
Vallahi billahi ağzıma girdi bildiğin. Lan ağzıma girdi diyorum, kör oldun mu diyorsun.
Oha. Beraber dolanalım abi saatten sonra.
Geçmek zorunda, yolun karşısına geçmek zorunda. Alan değil orası, gel böyle.
Sol alt da var. Tam iki yüz doksan.
O sola, sola gidelim işte. iki x istiyor mu?
Aldım yerde.
Bana red dot verecektin sanki.
Orada yerde.
Nerede? Ola istiyorum ben yalnız.
Tövbe, bir şey diyeceğim şimdi sana.
Şu sol altımı... Biz alanda değiliz ya.
Oraya bakıyorum ben.
Biz safe değiliz galiba.
Alandayız ya.
Ha, safe'miş.
Safe'iz. Bu evin kısmı safe'te. dokuz rakip.
Evet. Aha, önümüzde vardı. Bana kalırsa hemen öndeki eve geçelim.
Sağdakine mi diyorsun?
Sağ tepe var. Gel, çıktım. Bu tepedekilerin hepsi buraya inecek. Açıyorum. Birisi olabilir. Açtım.
Ben buradan açıyorum.
Girdim. Temiz.
Bundan bakıyorum.
Gördüm adamı. yüz otuz. Sanırım o da beni gördü. Önüme geçme sakın. Evet. Zıplaya zıplaya geliyorlar.
Ben de gördüm.
Önümde kayada. Bomba atıyor. Kapıyı kapattım. İçeri girdi galiba. Yok, girmemiş. Onlar orada yiyorlar galiba.
Dur dur, bomba geldi, bomba geldi.
Lan desene ya.
Yan kulübeden attı Vural, gel kaldır beni Vural.
Bir dakika oğlum, benim de canım çok az.
Şu kulübeden attı Vural.
Tamam. Ben sis attım.
Köşedeyim Vural.
Bir tane daha atıyorum. Gel.
Sen sıktın yanlışlıkla değil mi?
Hayır. Bas canım çabuk. Sola, sağ alta mı katsak mı ne? Ayak sesi var solda.
Sağda da var.
Evet, oradaydı. Çıkışımızı bekliyor onlar bir yerde. O ne oğlum? Soldan
Evet, bu kapıya bakıyorlar.
Gel buradan çıkalım. Aha. Hepsi öldü Bora. Gel. <laughs> Ters köşe yaptım onları.
Adamsın. iki versus iki kalmış olabiliriz.
Evet, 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 evet. Hangarın kapısını açtım. Girdim.
Hangar safe'te değil kanka.
Tamam. Dikkat et Bora. Aha, tepe bana dene. Düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum.
Ne taraftan?
Bak tam ne taraf biliyor musun? üç, iki yüz North West tarafı. Tepe. Aha ben safe değilim bro. Sis var mı?
Sis var. Sisliyorum.
Ah tamam. Safe'e geçtim.
Sisledim seni ben.
Tamam. Bloklar nerede tam şey yapamıyorum ben. Sen bakabiliyor musun? Safe sen baksana.
Gördüm. No, e, üç yüz elli beş tarafından tepeden koşuyorlar. Bize gelmek zorundalar. Alandayız biz.
Biliyorsun. Sana geliyorum.
Ayrı yerde dur benden.
Gördüm adamı.
Ben de. Yedi benden. Diğeri de elli tarafında. Duydun mu Vural?
Duydum.
Gelecekler.
Koşuyor bro. Ay canıma bak. Kit basıyorum, sen sıkıntı ver. Rahat gelemesinler, sıkıntı yok.
Düştü.
Çok güzel. Süper. Aa, alanı verdi. <laughs> Let's ne diyorduk? Let's go. Bu iş let's go'luk gibi olmadı.
Oo. altı kill.
dört bende on. Zafer zaferdir diyor.
Aynen öyle.